Ameliyatsız varis tedavisi dediğimiz şey, e, ultrason eşliğinde ince, bu damardan kan alınan ince iğne ile girilerek oraya bir kateter yerleştiriyoruz. Bu kateter lazer kateteri. Ve e, bu lazer kateteriyle damar kapatıldığı için e, hasta e, ameliyat olmadan, ağrı hissetmeden e, varislerinden bir seferde kurtulabiliyor. E, bu işlem oldukça yeni bir işlem. Son işte altı yedi yıldır yaklaşık aktif olarak yapılmaya başlandı. Radyologlar tarafından yapılmasının şöyle bir avantajı var. Radyologlar ultrasona hakim oldukları için işlem sırasında damarın hani neresinde ne problem var haritalandırmasını daha ayrıntılı yapabiliyoruz. Eğer kateter ilerlemezse tekrar kateter yerleştirebiliyoruz. Yani radyologların böyle bir üstünlüğü var bu alanda. Ve bu nedenle de lazerle varis tedavisi sırasında hasta hem daha güvenli ellerde oluyor hem de sonuçlar daha yüz güldürücü oluyor. Bu da keyifli bir tedavi yöntemi, öyle söyleyeyim. Hani tedavinin keyiflisi olur mu? Evet, bizim açımızdan keyifli bir tedavi yöntemi doktorlar için de. Çünkü sonuçları çok yüz güldürücü. Ee, bu damarlar, lazerle kapatılan damarlar tekrar açılır mı? Hastaların en çok merak ettiği şey de bu. Yeniler mi? Hayır, bu yenilemez. Çünkü biz o damarı tamamen kapatıyoruz. Bir daha böyle bir şikayetiniz olmuyor. Başka yerlerden küçük kılcal damarlarınız çıkabilir mi? Belki ileride çıkabilir. Ama bunlar lazerle tedavi edilen damarlarla alakalı olmayan yüzeydeki, ciltteki damarlar olabilir. Ki onlar e, çok da önemli değil. Bizim için önemli olan lazerle kapatılan ana damar ve bu damar yenilemez, tekrarlamaz, tekrar aynı şeyler oluşmaz.